Merhabalar, ben İlker Berke Çolakoğlu. Sizlere bugün Türkiye'nin ilk H S M üreticisi Procenne'den ve çözümlerinden bahsetmek istiyorum. Procenne iki bin on üç yılında üç genç ortak tarafından kurulan, yüz ondan fazla çalışanı olan, İstanbul ve Ankara'da farklı lokasyonlarda yer alan, dijital güvenlik alanında bir arge firması ve Türkiye'nin ilk ticari donanımsal güvenlik modülünde üreticisi. iki bin on dört yılında geliştirmeye başladığımız Milli H S M'imiz K M üç bin, iki bin on dokuz yılında Common Criteria E A L dört Plus sertifikasını almıştır. iki bin yirmi bir yılında ise P C I H S M versiyon üç sıfır sertifikasını almış bulunmaktadır. iki bin yirmi bir yılında devreye almış olduğumuz Cloud H S M hizmetimizle sizlere destek vermekteyiz. Şimdi sizlere Procenne ürün ailesinden bahsetmek istiyorum. ProCrypt H S M, CryptAway ve NCrypt. Gelin biraz bu ürünlere detaylıca bakalım. İlk ürünümüz ProCrypt H S M, kritik anahtarlarınızı ve değerli sertifikalarınızı birbirinden izole slotlarda saklamanıza imkan veren bir çözümdür. CryptAway ürünümüz içerisinde farklı özellikleri bulunduran, H S M parkurunuzu optimize eden, neredeyse yanındaymışsınız gibi kullanmanızı sağlayan bir gateway yazılımıdır. Bir diğer ürünümüz NCrypt, Android ve iOS gibi platformlarda elliye yakın feature içerisinde bulunduran bir kriptografik katmandır. Ekranda görmüş olduğunuz Oracle logosundan sizlere bahsetmek isterim. Bu logo neden burada? Procenne iki bin yirmi dördün son çeyreğinde Oracle'la beraber Equinix Data Center'larda iki yüze yakın ülkede neredeyse yanındaymışçasına hizmet vermeyi planlamaktadır. Sizlere bir H S M'in olmazsa olmaz sertifikalarından bahsetmek isterim. Common Criteria sertifikası ve P C I H S M sertifikası. Kurumsal sertifikalarımızdan bahsetmek gerekirse I S O dokuz bin bir, on dört bin bir ve yirmi yedi bin bir gibi sertifikalara sahibiz. Bunun yanı sıra ürünlerimiz T S E ve Roche sertifikalıdır. ProCrypt H S M özelliklerini beş başlıkta inceleyebiliriz. Sertifika, performans, mimari, yönetim ve izleme, Tamper Resistance. Uluslararası geçerliğe sahip olan sertifikalar, yedi yirmi dört çalışabilir bir mimari. Bunun yanı sıra ProCrypt Admin Management ile kullanım kolaylığı sağlar. ProCrypt H S M'i ödeme sistemlerinden e-yazışmaya, bulut güvenliğine, S S L sonlandırmaya varana kadar birçok farklı alanda kullanabilirsiniz. Beni dinlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Bizlere her zaman ulaşabilirsiniz. Görüşmek dileğiyle.